Selam arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım hepiniz için çok güzel bir gündür, çok güzel bir haftadır. Ben biraz iyi gibiyim, sesim toparlandı, telaşlarımız vardı, bitti falan filan derken uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün videonun başlığından da anlaşıldığı gibi ilk adımı kadın mı atmalı, erkek mi atmalı, ilişki nasıl başlamalı, acaba beni yanlış anlar mı diye bir sürü sorularınızın cevaplarını vermeye geldim. Öyle bir şey var. Yıl olmuş 2020. Hala ilk adımı erkekten bekleyen kadınlarımız var. Ya yapmayın, gözünüzü seveyim, gözünüzün yağını yiyeyim, gözünüzü seveyim ya. Yapmayın şöyle şeyler. Ya arkadaşlar, Instagram'da önceden durun, Instagram'a gelmeden önce benim ergenlik zamanlarımda Facebook vardı. Allah, millet birbirini dürte dürte bir hal olurdu. O zamanlar ilk adım gibi görülürdü. Tamam, ben de belki o kısımlardan sayılabilirdim ama ya o zamanlar böyle bir algı vardı. Yani işte ben açılamam, işte hoşlanıyorum. Aslında aşkından ölüp bitiyorsun yani, bildiğin platoniksin bir yerde. Yok, açılmıyorsun. Aa, neden? İlk adımı erkek atmalı. Kafalarda böyle bir algı var. Aslında böyle yüzyıllar öncesine gittiğimiz <laughs> zaman, çok da abartmayayım ama hani bu Osmanlı dönemi, Lale Devri bilmem ne falan. O zamanlar kadınlar başlatırmış. İşte yok mendilimi atayım, işte aa mendilim yere düştü, erkek gelip alır, işte mendilinizi düşürdünüz falan filan. Bakın ta o zamanlardan beri kadınlar yönetirmiş. Zaten şöyle bir durum var ki erkeklerimiz yani şu böyle modern çağda ayak uydurma evrelerinde işte hani ben açılıyorum, ben ilk adımı atarım, peşinden de koşarım. Kızlarımız da sağ olsun süründürmeyi çok seviyor. Gereksiz bir şekilde süründürmeyi çok seviyor. Erkek de bu sefer öyle bir algı oluşuyor ki zaten bu ilişkiyi ben başlattım, yöneten kişi de ben olmalıyım algısı oluyor. Allah, sonra uğraş dur yani. Bırak ilişkinin başlamasını, başladıktan sonra kırkı bile çıkmıyor ilişkilerimiz. Bana şey diyeceksiniz, ya Tuğba sen nereden biliyorsun da işte böylesinde denedik olmadı, öylesinde denedik olmadı, burada bize ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, eğer karşı taraftan en ufacık bir elektrik aldıysanız açılmaktan çekinmeyeceksiniz. Bu yazılı olmayan kurallarımızdan sadece bir tanesi. Yani şimdi aynı bir ortamda bulunuyorsunuzdur. Orada baktınız ki böyle erkeğin hafif böyle kaçamak bakışlarını yakalıyorsunuz. Kadınlarımız da hani böyle biraz nazlıdırlar bilirsiniz, kendini geri çekerler falan filan. Erkek çekiniyor, kadın çekiniyor. Nereye gidecek bu ilişki? Gökten bir zembille bir şey inecek herhalde. Sizi bir araya getirecek, ilişki öyle başlayacak. Başka türlüsü yok çünkü. <laughs> Olacak gibi gözükmüyor. Bakın aslında bir yandan kadınların ilişkiyi başlatmaları iyi bir şeydir. Şöyle düşünün.
Şu an şu erkeklerde bu baskın ataerkil toplumumuzda zaten böyle <laughs> bunlar beni çileden çıkaran şeyler. Erkekler ilişkiyi başlatıyorum diyor. İşte ilk adımı da atarım, gerekirse ilk öpücüğü de ben veririm. Onu da yaparım, bunu da yaparım. Yollarına güller de sererim kafasına girdikleri zaman bu sefer her şeyi ben yaparım kontrolüne giriyorlar. Kızlarım lütfen buna izin vermeyin. Hele bir de karşınızdaki böyle çekingen bir erkekse, hani bunu şey olarak da algılamayın. İşte özgüveni düşük, işte bak bana bile açılamıyor, hoşlandığını da söyleyemiyor falan demeyin. Bakın böyle erkekler iyidir. Huyundan suyundan gidersiniz iyidir. Siz beni dinleyin.
Gelelim.
Erkek nasıl ilk adımı atar? Yani zaten bu insanın doğası gereği mi desem, içine işlenmiş bir tür böyle kod mu desem bilemiyorum ama yani erkeklerin %80'i bu işi beceriyor. Tamam mı? Burada bir anlaşabiliriz. Şimdi ben kendime geliyorum. <laughs> Kendimden örnekler veriyorum ama gerçekten öyle. Ben bu konularda birazcık nasıl diyeyim size geri çekilen insandım. Yani evet erkek adımı atsın ben aşkımdan öleyim tarafında da değildim ama açıkçası böyle aman aman aşkından öldüğüm kimse olmadığı için hiç o ilk adımı atma şeylerine de girmemiştim. Yani bilmiyorum, girsem girerdim ama hiç o toplara girmemiştim. Şu an bakıyorum gerçekten bir yandan kadınların ilk adımı atması çok daha önemli. Zaten dikkat ettiyseniz ne kadar böyle erkeğin kadının peşinden koştuğu durumlar olduğu zaman o ilişki olmuyor, ilerletemiyor. Çünkü erkeklerde evet ilk böyle adımı atma becerisine sahipler. O işte flört evrelerini beceriyorlar, böyle gönül alma devreleri falan oluyor ya. Bunları beceriyorlar ama ilişkinin yönetim kısmını ya kabul edelim ki bunu kadınlarımız yapıyor gerçekten. Bu evlilikler olsun, uzun süreli ilişkiler olsun biraz da kadının parmağında bitiyor. Alttan alması oluyor, idare etmesi oluyor, beyin güçleri farklı çalıştığını biliyor kadınlarımız. Ona göre idare ediyorlar yani. Bu idare etmek şey değil, alttan alma falan da değil yani. Yanlış anlaşılmak istemem çünkü ben bunlara tamamen karşıyım. Ama gerçekten kadınlarımız idare ediyor. Yani bunda da bir şeylik var. Erkekler bu konuları beceremiyor. Dikkat ettiyseniz, şimdi en baştaki cümleme geri döneceğim. Dikkat ettiyseniz erkeklerin ilk başlattığı bu ilişkilerde çok uzun süreli, uzun vadeli evlilikler de olmuyor. Genelde kadınlarımız bu konularda başarılılar. Bunların hakkını ödeyemiyoruz. <laughs> Beceremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bırakın kadınlar yapsın ya. Ülkeyi kadınlar yönetsin. Evlilikleri kadınlar yönetsin. Bırakın ilişkiyi de kadınlar başlatsın. Gözünüzü seveyim ya. Bu erkekler ne işe yarıyor anlamıyorum ki.
Ay çileden çıkardılar.
Şeylerini gördüm.
Yani çok sevip de karşı tarafında çok sevip de sırf birbirlerine açılamadıkları için, çekindikleri için ilişkilerin başlayamadığını gördüm. Tanık oldum böyle şeylere. Yapmayın. Ne olursunuz <laughs> yapmayın. Seven sevdiğine kavuşsun ki geri kalanlar da birbirini tamamlasın. Sonra mutsuz evlilikler, başlayamamış ilişkiler doğuyor. Yapmayın yahu, yapmayın. Erkeğiymiş, kadınıymış ne fark eder? İlk adımı hoşlanan insan atsın, beğenen insan atsın, seven insan atsın yani. He baktınız olmuyor, sonra da ayrılırsınız. Ne de ne bileyim boşanırsınız. Dünyanın sonu değil. En fazla neyi kaybedebilirsiniz ki? Kendinizden ne kadar ödün verebilirsiniz ki? Baktınız ters tepiyor. İşiniz var, gücünüz var, hayatınız devam ediyor, normal arkadaşlarınız var, sosyal çevreniz var. En fazla ne olabilir? Bu kadar kasıntılara girmeyin. Bu kadar kendinizi üzmeyin. Güzel arkadaşlarım benim. <laughs> Bugün enerjimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım hepiniz için faydalı birer video olur. Böyle ben Güzin abla gibi sabaha kadar konuşurum, ederim, millete öğütler veririm. Kendime gelince bir şeycikler yapamam. Ama siz mutlu olun istiyorum. Umarım hepiniz kendinize böyle biraz olsun bir şeyler çıkarırsınız ya. Aynen aynen. Hepiniz kendinize bir şeyler çıkarın yani. Sözün özüne gelecek olursak. <laughs> Allah, bugün bana ne oluyor böyle ya? Bir enerji var içimde, anlatamam. Haftalardır bir yorgunluk vardı bizim evde. Ay keşke oturup anlatabilsem size burada bunu. Yok, evin telaşı bitmedi gitti. Herhalde o üstümdeki yük de kalktı. O yüzden rahat rahat oturdum. Enerjimi sizinle paylaşıyorum. Dediğim gibi sözün özü nedir? Seven sevdiğine kavuşsun arkadaşlar. Kadını erkeği yok. Yani 2020 yılında yaşıyoruz. Artık bir şeylerin farkına varalım. Farkındalılaştıralım. Normalleştirelim yani. Gözünü seveyim ya. <laughs> Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Dediğim gibi umarım hepiniz için faydalı birer video olur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta yorum atmayı falan da unutmayın. Bunu da artık sık sık dile getireceğim. Sizi son kez öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.